Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig'in yedinci hafta puan durumuna iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol Süper Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere detaylı bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Galatasaray yedide yedi yaptı, yirmi bir puanlı lider. İkinci Fenerbahçe on beş puanda, üçüncü Trabzonspor on dört, dördüncü Göztepe'nin on üç puanı var. Beşinci Beşiktaş on iki puanda, altıncı Samsunspor on iki puanı var. Yedinci Gaziantep Futbol Kulübü on bir puanda, sekizinci Konyaspor, dokuzuncu Antalyaspor. Bu takımların on puanı bulunmakta. onuncu sırada Alanyaspor var dokuz puanda. on altıncı Gençler Birliği dört puanda, on yedinci Fatih Karagümrük üç, on sekizinci Kocaelispor'un iki puanı var. Eksi sekizde averajı bulunmakta. yedinci haftanın toplu sonuçlarına bakalım. Beşiktaş üç, Kocaelispor bir, Kayserispor bir, Gençler Birliği bir, Fenerbahçe iki, Antalyaspor sıfır, Konyaspor iki, Başakşehir bir, Rizespor bir, Kasımpaşa iki, Fatih Karagümrük üç, Trabzonspor dört, Eyüpspor sıfır, Göztepe sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü iki, Samsunspor iki, Alanyaspor sıfır, Galatasaray bir. sekizinci haftanın fikstürüne baktığımızda Trabzonspor kendi sahasında Kayserispor'la oynayacak. Beşiktaş Galatasaray mücadelesi var. Yani derbide Beşiktaş Galatasaray deplasmanına gidiyor. Fenerbahçe'de deplasmanda Samsunspor'la karşı karşıya gelecek. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Trendyol Süper Lig'in yedinci hafta puan durumuna, toplu sonuçlarına iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.